Merhaba, tekrar kamuoyuna bilgi veriyorum. Ali Fevzi bir, Kumarhaneler Kralı iş ortağı Ali Fevzi bir ve Ömer Lütfü Topal'ı azmettirmekten, öldürtmekten yargılandı, dört yıl hapis yattı. Tayyip Erdoğan'ın emriyle Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ'ın talimatıyla seni bana ve Emniyet Müdürü ve Ali Yeşildağ ve diğer arkadaşlara bize kaçırttılar. Seni ilk alan bendim Ali Fevzi bir. Gayrettepe'de Melek Yargıcı'nın evine giderken. Doğru mu? Bunu sen de biliyorsun. Ha, üzgünüz. Üzgün olduğumu videolarda da dedim. Keşke bu vicdani rahatsızlığı veren olaya girmeseydim. Gençtik, kanımız sıcaktı, hedeflerim vardı. O hedeflerden dolayı arkadaşlarımı yalnız bırakmamam gerekiyordu. Hatır gönül vardı. Onların hatırıyla senin bu olaya girdim ben. Ve seni aldık. Tayyip Erdoğan bize polis yelekleri, silahlar, kelepçeler, sahte kimlikler verdi. Polis kılığında seni aldım, omuzuma attım, arabaya attım. Emniyet müdürü de bizim şoförüydü. Kağıthane İlçe Emniyet Müdürü Ayhan Tokcan. Telsizi, silahlar hep bizdeydi. Araba silah doluydu, sen de gördün. Senin şerefine yemine veriyorum Ali Fevzi bir. Çık konuş. Şu anda tekrar kumar oynadığını biliyorum. Takıldığın mekanları biliyorum. Tamam. Sana selam gönderiyorum. Çık konuş. Tayyip Erdoğan'ın emriyle biz seni kaçırdıktan sonra seni çok kötü işkence yaptılar. Videoya aldılar. Soyundurup. Bir kısım parana çöktüler. O parayı da onlar aldı. Bize biz beş kuruş almadık. Tayyip Erdoğan adamları ve emniyet müdürü o, o, o grup bölüştü. Bize eksik yaptılar. Yıllarca senin dosyandan ceza yattık. Hüküm aldık. Daha sonra biz cezaevindeyken Tayyip Erdoğan'ın ricası üzerine, Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ'ın ricası üzerine Sedat Peker'den yardım istediler mi, istemediler mi? Ali Fevzi bir. İşte bu olayın içinde Ali Yeşildağ'da olduğu için senin ifadeni geri çekmen söylendi. Şile'ye çağrıldın, ölüm tehditleri aldın. İfadeyi geri çekmezsen öldürüleceğin söylendi sana. Eğer bu videomu dinlersen, çıkıp konuşmazsan sen de adam değilsin. Korkma, merak etme. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Bak seni kaçırdık onca olay. Demek ki senin içecek suyun vardı, yaşıyorsun. Senin kulağın dibinde defalarca silah patladı elimde kazayla. Değil mi? Biliyorsun bu olayları beraber yaşadık.
Kafanda çuval. Seni götürdük Tayyip Erdoğan'ın ortak olduğu ulus kafaya kapattık Hasan Yeşildağ. Doğru mu değil mi bunlar? Şimdi o çakma gazeteciler bana diyor ki belge sun falan sun. Ali Fevzi bir. Ben bir önceki videomda Sedat Peker'e çağrı yaptım. Bu konuyu anlatması için herhalde şu anda e, ya duymadı ya da anlatmak istemiyor. Şimdi sana çağrı yapıyorum. Seni biz kaçırdık. Deniz gözlüğü takıldı gözlerine. Görmeyesin diye pamuk kondu. Daha sonra bizden sonra Emniyet Müdürü ve Ali Yeşildağ, Metin Gökhanlar seni götürdüler Beşiktaş'ta Kuruçeşme Parkı'na bıraktılar. Beyaz Vectra'yı uzaktan gördüm diyorsun ifademde. Plakayı okumadım diyorsun. Doğrudur, Beyaz Vectra'ydı. Ali Yeşildağ sürüyordu. Bize de kırmızı bir Vectra kiralamıştılar. Bir de Hyundai minibüs. Seni o Hyundai minibüsün içine kapattık. Ayhan Tokcan da önde şoförümüzdü. Sen bunları biliyorsun. Ve sen de kurnaz bir adamsın. Sen normal emniyete değil, bir nolu D G M'ye gittin, şikayet ettin. Doğru mu? Bir yıl polis, senin de tanıdıkların bu işi peşini bırakmadılar. Yüklü para indirdin. Bu olay çözülene kadar. Şimdi Tayyip Erdoğan seni ölümle tehdit ettirdi mi ettirmedi mi hemşerim? Sedat Peker aracılığıyla. Tayyip Erdoğan ve Hasan Yeşildağlar. Ali Yeşildağ ne diyor? Bizim evde kuş bile uçmaz. Tayyip abinin haberi olmadı. Baştan beri Tayyip'in planıydı. Seni kaçırttılar bize. Ve ölüm tehditleri aldın. Sedat Peker sana dedi davayı geri çek hemşerim. Sen dedin ki ya canımı yakmışlar, çekemem. Ne oldu oradaki ekip sana dedi ki oğlum laf bir kere ağızdan çıktı. Çekeceksin dedikse çekeceksin dedi. Ve gittin Ankara'da. Başta seni ilk alan bendim. Geldin vatanda beni teşhis ettin. Beni kaçıranlardan biri de bu Şemsettin Başak'tı dedin. Emniyet müdürüyle falan dedin. Ee, Ankara'da tekrar talimatla ifade verdin. Yani ölüm tehdidi alarak resimlerimize tekrar baktın, beni kaçıranlar bunlar değildi. Sana bir ifade ezber, ezberlettiler. Polis bize dedi ki bu adamlar kriminal suçlu. Bunların ismini ver ki bunları cezaevine atalım. Beni kaçıranlar bunlar değildi dedin ve çeteden düştük. Ve çekindiğin, korktuğun için ne sen ne melek yargıcı bir gün ifadeye gelmediniz mahkemelere. Bir nolu D G M'lere. Sonra Sultanahmet. Şimdi Ali Fevzi bir. Çık bunları anlat. Birileri sana ulaşsın. Sedat Peker aracılığıyla, Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla, ricası üzerine, Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ'ların ricası üzerine. Sen tehdit aldın mı almadın mı? İfadeyi geri çek diye ölüm tehdidi aldın mı almadın mı hemşerim? Çık dürüstçe söyle şimdi. Eğer sen de çıkıp konuşmasan demek ki sen de dürüst değilsin ya da korkuyorsun. Ama bu dediklerimiz hepsi yaşandı. Şimdi gelelim Ali Fevzi bir senin kaçırma olayını.
Bu adamlar bizi ilk, e, bizi bu beyin yıkama operasyonu başlarken Hasan Yeşildağ, Tayyip Erdoğan grupları dediler ki Ali Fevzi birden on iki milyon dolar alacağımız var. Biz dedik ne alacağı? Ticaret. Sonra kimisi dedi uyuşturucu alacağı, işte eroin, kokain e, muhabbeti falan sonradan duyduk. Bu şekil bizi ikna ettiler. Tamam hemşerim. Ve seni altı ay boyunca takip ettik. Sami Hoştan'ı Mecidiyeköy'de hastanede ziyaret ediyordun. Sen hastaneden çıkarken biz hastanenin karşısında sivil arabalarla, Vectra'ların içinde mezar kimliklerine kiralanan arabalarla seni bekliyorduk. Seni hep pusuyorduk, hep peşindeydik. Oğlunu saat kaçta okula gidiyorsun, geliyorsun, halı saha maçları hep takip altındaydın. En çok da Ali Yeşildağ, Metin bu gözlemleri seni takip ediyordular. Bize bilgi geliyordu. Ve en son emniyet müdürüne ben dedim ki hemşerim artık bu olayda bize bıkkınlık geldi. Seni Boğaz Köprü'de alıyorduk, yakalayamadık, sen uçtun. Hyundai minibüsle tam o Boğaz Köprüsü'nden alacaktık seni. Sen orada da yol aldın, polis bize dur çekti. Hayırdır biz dedik görevliyiz. Emniyet müdürü kimliğini gösterdi. Gökhan dedi emniyet amiri çocuğuyum. E, polisler iyi görevler amirim deyip bize yol verdiler. Daha sonra son sen melek yargıcıyı aradın. Melek yargıcıyla aşk yapmaya geliyordun herhalde. O kadınla imam nikahlıydın, dost hayatı yaşıyordun. Sen çıktıktan sonra da senin selam verdiğin emniyet müdürü Ayhan Tokcan melek yargıcıyla yaşıyormuş. Biz sonradan duyduk. Yani iki tane erkek bir bayanla fingirdeşiyordunuz. Ve senin eve geleceğini melek yargıcı söyledi emniyet müdürü. Biraz sonra benimki geliyor dedi. Çok ağır eşyalar alıyor. Tabii melek yargıcı da şu anda kafayı yemiş. O manken kadın kimse neyse bilmiyorum. Senin geleceğini o bize söyledi. O demeseydi biz yine seni alamayacaktık. Bilgiyi o verdi. Sen melek yargıcının evine gelirken biz binanın girişinde bayan grup geldi. Onlarla tartıştık. İşte dedik bir şüpheliyi arıyoruz. Emniyet müdürünün telsizi elinde. Ben çıktım senin karşına dedim Ali Bey merhaba. Çünkü emniyet müdürüne sordum bu adam kime benziyor dedi televizyoncu Kel Behzat'a. Ben sana böyle aramızda beş altı metre vardı. Ali Bey merhaba dedim. Sen dedin merhaba memur bey. Ben yine ayıktım yani uyanık davrandım. Dedim yanlış kişi almayayım. Yahu dedim Ali sen misin? Ne kadar değişmişsin. Sana zarf attım ama sen de aptalın önde gideniydin. Ya dedim Ali sen misin? Evet polis bey dedim benim dedim. Halbuki sen orada deseydin ben Hasan sana yol verecektim. Elinde muz, kivi, çilek. Bak o detaylara giriyorum ha. Poşet vardı elinde ki anla ki seni kaçıranlar ben, bizdik yani. Sen de biliyorsun. Evet dedim benim. Ve sen benim dedince ben sana bir tane vurdum. Ey başını dedim. Amirim şüpheli yakaladık. Silahı karnına dayadım. Seni minibüse kapattık. Hasan Yeşildağ'ın kafeteryasına kapattık. Video kesiliyor. Yani çık anlat. Tayyip Erdoğan seni susturdu. Davanı geri çektirdi. Çık anlat adam gibi. Bu denilenleri halk duymalı. Halk Tayyip Erdoğan'ın ne işler yaptığını öğrenmelidir.
Bu toplum gerçekleri öğrenmelidir. Hepimiz hatalarımızla yüzleşeceğiz hemşerim. Yok öyle insanları yıllarca cezaevlerinde çürütmek. O cezaevlerinde bizim canımız yandı. Her ne kadar seni kaçırsak da bu adamlarda bu işte bizim bir menfaatimiz olmadı. Aldılar parayı, senle bizi karşı karşıya getire ve gittin ifadeyi ölüm tehditleri alarak geri çektin.